iki bin yirmi bir yılında çok sayıda ülkenin ve Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF gibi uluslararası kuruluşların dahil olduğu bir e, okul yemekleri koalisyonu kuruldu. Bugün buraya doksandan fazla ülke üye olmuş durumda. E, şeffaf, eylem odaklı, görünürlük odaklı ve e, ülkelerin, kurumların kendi e, yerel deneyimlerini birbirleriyle paylaştıkları bir koalisyon oluyor bu koalisyon. Bugün tam da bu koalisyondaki paylaşım ve birikim sayesinde Polonya'da öğrencilerin yüzde kırk biri, Şili'de öğrencilerin yüzde altmış sekizi, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yine öğrencilerin yüzde yetmiş ikisi ve Brezilya'da yüzde doksan ikisi okullarda kamunun sağladığı ücretsiz, sağlıklı ve besleyici besinlerden ortak bir şekilde eşitlik içerisinde faydalanabiliyorlar. Biz de Derin Yoksulluk Ağı olarak Türkiye'den bu koalisyona üye olan ilk sivil toplum örgütü olduk geçtiğimiz Şubat'ta. Türkiye Cumhuriyeti'nin de Okul Yemekleri Koalisyonuna dahil olması için savunu faaliyetlerine devam ediyoruz. Bu süreçte yapmayı düşündüğümüz şeylerden başlıcası araştırmalarımıza devam etmek suretiyle Türkiye'deki bu beslenme sorununun aciliyetini ortaya koymaya çalışmak. Buna devam edeceğiz kesinlikle. Bunu yaptığımız araştırmalarla destekleyeceğiz ve aynı zamanda diğer sivil toplum kuruluşlarını da aynı şekilde bu koalisyona dahil etmeye çalışacağız. Meclis katında ve belediyeler katında da lobi faaliyetlerine devam edeceğiz. Bu koalisyonu ve bu koalisyonun ülkelerin öğrencilerine sağladığı faydaları kendi politika yapıcılarımızla da paylaşmaya çalışacağız. Saha çalışmalarımızda doğrudan çocuklarla temas etmiyoruz ama anneleri üzerinden çocukların bu beslenme yetersizliği hakkında ne düşündüklerini, nasıl tepkiler verdiklerini görebiliyoruz. Ve bu örnekler de bir hayli sarsıcı, açık konuşmak gerekirse. Ee, bu örnekler arasında e, her gün benzer yemekleri tükettiği için artık yemek, e, beslenmeyi götürmeyi reddeden e, çocukların varlığını görüyoruz. Aynı zamanda kendi beslenmesini diğer arkadaşlarına göstermemeye çalışan, bundan utanan öğrenciler olduğunu görüyoruz. Çok uzun süredir bir hamburger dahi yiyememesi sebebiyle veryansın eden çocukların varlığını yine bu saha çalışmalarında üzülerek diyelim öğrenmiş bulunuyoruz. Gelir durumuna göre bazı farklılıkları gözlemleyebiliyoruz. En azından evde yapılan yemekleri götürebilen öğrencilerin varlığından bahsedebiliriz. Ama ağırlıklı olarak aldığımız cevap çoğunlukla elimizde ne varsa oluyor.
Ekmek kelimesi çok geçiyor. Ekmeğin arasına ne bulursak sürüyoruz cevabıyla yine çok fazla karşılaşıyoruz. Ve genellikle ekmek arasına konan şeyler de son derece çocuklar için sağlıksız şeyler. Patates kızartması. Bazıları şunu söylüyor, işte ekmek arasına sadece domates koyabiliyorum diyen bir anneyle konuştuk. Bunları sayabiliriz. Derin Yoksulluk Ağı olarak diğer ülkelerin örneklerinden de gördüğümüz üzere kamu odaklı bir yaklaşımla bu sorunun üstesinden rahatlıkla kısa süre içerisinde gelinebileceğine inanıyoruz. Bu amaçla zaten Okul Yemekleri Koalisyonu'na üye olduk ve artık Okul Yemekleri Koalisyonu'nun yaptığı faaliyetlerden, birikimlerini paylaşma şekillerinden daha yakından haberdar olmaya başladık ve bu konuda da kamuoyunu her birikim paylaşımında bilgilendirmeye çalışacağız. Türkiye'de ücretsiz beslenme sağlanması tüm öğrencilere mümkün. Bunu şuradan anlıyoruz. Diğer ülkeler çok büyük oranda, yüzde doksandan fazla oranda yeri geldiğinde tamamen kendi bütçelerinden bunu sağlayabilecek, sağlayabiliyorlar. Türkiye'de kendi öz birikimiyle, deneyimiyle aslında bunu yapabilecek ve hatta bu koalisyon içerisinde deneyimlerini diğer ülkelerle de paylaşabilecek kapasitede bir ülke. Geçen sene Şubat ayında en azından anaokulu öğrencileri için bile olsa bir öğün ücretsiz devlet yemek desteği sağlayacağını söyledi. Bu yönde çalışmalara da başlandı. Fakat geçtiğimiz Eylül ayından itibaren muhtemelen mali politikaların sonucu olaraktan bu karardan geri vazgeçildi ve deprem bölgesi haricinde bütün illerdeki anaokullarındaki ücretsiz beslenme şimdilik rafa kaldırıldı ve orta ve uzun vadede bunun tekrar sağlanacağına dair bir işaret de maalesef gelmiyor. Fakat deprem bölgesindeki uygulamalardan veyahut kısa sürede, kısa süreliğine de olsa anaokullarında yapılan uygulamalardan ve dünyadaki diğer uygulamalardan anladığımız üzere Türkiye kendi bürokratik kapasitesi itibariyle, kendi finansal kaynakları itibariyle, maliyesi itibariyle bunu yapacak potansiyele, güce fazlasıyla sahip. Yeter ki karar alıcılar bu yönde kararlı ve istikrarlı bir şekilde hareket etsinler, buna odaklanabilsinler. Biz de böyle yapmaları için Derin Yoksulluk Ağı olarak elimizden geleni yapmaya, kamuoyunu ve politika yapıcıları bilinçlendirmeye çalışacağız. Çocuklarımız okullarda aç kalmayana kadar ve açlıktan kaynaklanan sorunları iyice minimize olana kadar elimizden geleni yapmaya çalışacağız.